Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Emre Özdemir'i izliyoruz. Emre Özdemir.
Emre Özdemir. Kolay bağımlı olanlar Free Reels'i indirmesin. Yasak aşk. Önce evlilik sonra aşk.
İki dakikaya geçelim.
İntikam.
Öyle düşünüyorum.
Alright guys, so I'm literally gonna go approach this thing on my ones right now. I'm gonna call Andre so I have so I can be like, yo, what's going on?
Tamam. Telefonla arkadaşlarıyla konuşacaklar. Ha tamam, bu arkadaşları, bunda sıkıntı yok.
Ha.
Şimdi onunla buluşacak ve olayları ona anlatacak. Sanırım oradan bir bardak limon almasını isteyecek büyük ihtimalle. Bak yirmi beş sent bir limon, bu da gidip oradan limon alacak.
Bu değil arkadaşlar.
Yani parayı bırakıyorsun, limonu alıyorsun. Ama aynı anda...
Bu.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Kolonyanızı alalım.
Ben Emre. Bugün inanılmaz enerjik giriş yaptım.
Avuçlar açılsın, açılsın, açılsın.
Çünkü bugün ne yapıyoruz? Gülmeme Challenge. Benim en sevdiğim serilerden, sizin de çok beğendiğiniz serilerden birisi.
Ellerimizi şöyle ensemize.
Eğer Gülmeme Challenge serisinin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın.
Ay, bir de burnunuzdan kokusunu.
Her gün saat on yedi sıfır sıfırda bu kanalda video yayınlanıyor. Hepinizi saat on yedi sıfır sıfırda bu kanala bekliyorum, yoksa küsüşürüz. Bir de şu an bak bir Instagram hesabım çıkıyor ekranda.
Gözünüzü getirmeden şöyle yapın.
Oradan da bir takip et, bekliyorum yani. Kimlerin takip ettiğine de bakıyorum bu arada. O zaman şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Bu arada şunu da söylüyorum. Diş göstermek yok. Yani dişler göründüğü zaman gülme sayılıyor ve bu videoda üç defa gülme hakkımız var.
Tamam, gülmek yok.
üçten fazla gülenler yoruma yazsın. Hatta daha az gülenler de yazabilir ama ben muhtemelen burada beş kilo sıçarım diye düşünüyorum. Başladık. Gülmek istemiyorum. Bu ne?
Ой-ой-ой, собака, ты куда?
Bir köpek.
Ой-ой-ой.
Wey! Wey, ne oluyor?
Ой, песик, песик, может, обратно?
Bu arada bir şey diyeceğim. Komik bir videoydu ama gülmeyeceğim. Yani, yani videonun başından gülmeye başlarsam sıkıntı. Bu ne? Bisiklet anahtarı. Abi bir şey diyeceğim. Bu dahice bir icat olmuş ama bu gülmeme challenge değil. Bu bir icat. Evet. Romantik anlar. <laughs> Oğlum o neydi lan? Tam kızla romantik anlar yaşayacaklardı.
Bir dakika.
Kızın gözü ağzına düştü adamın. Ya hayır ama bunu gülme sayılmasın ya. Bu videonun ilk başı diye bir çer çerezlik olsun. Neyse birinci hakkımızı doldurduk. Devam.
Gülmüyoruz. Devam, devam gülmüyoruz. Gülmeyeceğim ona. Komik ama gülmeyeceğim.
Ben şu kameramı yapayım arkadaşlar. Kameram yine gitti. Hı, açtım. Videomuza kaldığımız yerden ay dondu yine. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hı. Hah buydu.
Nereden bu tazelik? Getir Büyük'ten. Getir Büyüğe nereden? Merve Hanım'ın çiftliğinden.
Ben Merve Bektaş. Getir Büyük.
Bakın.
Mouse, mouse'un U S B'sini oraya takıyor. Tamam. Ne? O ne oğlum, onu nasıl yaptın? Evet, bir kedi. Bütün kedilerimizin yaptığı şey bu. Oraya dokunduğunuz zaman geliyorlar. Bu ne? Bir şey diyeceğim. Olayı fark ettiniz mi? Normalde dışarıdan gelen kişinin zile dışarıdan basıp içeridekinin de alo kimsin demesi gerekirken bu adam kapıyı açıyor. Kapıyı açtıktan sonra zile basıyor. Bunu yapan Mirar'ın beta.
Ananı avradını bacını.
Evet, bir köpüş, köpüşe diş takıyorlar. Bir şey diyeceğim, yemin ederim çok yakışıklı oldum. Ben hayatımda ilk defa bu kadar yakışıklı bir köpek görüyorum. Çok masum değil mi ya? Devam ediyoruz. Ee, bu şişme bir köpek. Gülmeyeceğim, hayır. Gülmeyeceğim. Bakışa bak. Neyden kaçtı bilmiyorum. Zor, Allah çarpsın zor tutuyorum kendimi. Gülmüyorum. Ya yemin ederim her gece başıma gelen olay ya. Bak şunu yapıyorum, yok sanki biri tutuyor onu. Sonra bakıyorum fişe, sokuyorum, hiçbir şey yok. İlla bunu yapmam gerekiyor. Ne? Abi burayı niye öyle bıraktın? Fotoğrafta böyle gösterdin diyor. Abi hayır, o videonun başlatma simgesi be, yapma be. Neyse devam ediyoruz. Spor salonunda bir abimiz. Evet, güzel güzel kavradı.
Şey diyeceğim, bu yemin ederim şunu yapacağı hiç aklımın ucuna gelmezdi. Yani o kadar çok ovaladı ki herhalde oradan bir anda tutup itecek sandım, ağzına aldı. Devam ediyoruz. Abi bir şey diyeceğim, senin orada ne işin var? Yaşlı başlı adamsın. O sandalye orada nasıl duruyor? O adam oraya nasıl oturmayı başardı? Mumya gibi aynı. Bu ne lan? Tuğladan araba mı? Adamlar tuğladan araba yapmış. Yemin ediyorum bravo. Yani gülmeme challenge'la alakası yok ama gerçekten büyük iş. Kedi ne yapıyor la? Alo. Kedi baygınlık geçiriyor. Kedi alo. Devam. Develer gidiyor. Bir de vurup kaçmaları yok mu? Evet, bir ablamız oraya dayandı. Önünde ablam, abimiz var. Abla bir refleks göster, kafanın üstüne düşeceksin. Aa! Oğlum çok kötü bir şeydi bu arada. Allah'tan kafasının üstüne düşmedi. Oğlum bir an kedi konuşuyor sandım. Tipe bak. Bu ne? O ayakkabılar şaka mı? O ayakkabıyı o oyuncağa nasıl koymuşlar? Aa şey, deniz üstü köpürür. Ah yarim rinanay rinanay nay. <laughs>
Kameramı düzelteyim bir daha ya.
Gülmeyecektik. Allah kahretmesin. Gülmeme challenge olduğunu unuttum videonun. Devam ediyoruz. Sen ne yapıyorsun kurban oldum?
Oğlum bu niye susmadı?
Sen ne yapıyorsun orada?
Ay çok büyük oldu. Dünyanın sonu geldi. Heh, böyle iyi. Şöyle.
Sen ne yapıyorsun kurban oldum? Sen ne yapıyorsun orada? Tekme atıyor ya bir de böyle arkadan. Evet, bir araba. Ne oluyor? Abi usta usta.
Arkadaşlar siz izleye kalın.
Abi diğer araba gidiyor onu tutacağım diye.
Ben bir şey alıp geliyorum.
Alo, alo. Araba gitti, Allah belanı vermesin. Ya abi el freni diye bir şey var. Arabadan inerken çeksene. Evet, bir tekir kedi macı. Evet, bir ayı. Hayır, o, o başkası değil, o sensin. O senin görüntün. Dur sakin ol. Sakin ol, o senin görüntün. Gülmüyoruz.
Geldim.
Evet, ne oldu? Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Arkadaşlar bu arada dişlerimi göstererek tahminimce iki defa güldüm. O yüzden hala challenge'ı kaybetmiş değilim. Siz şu an ne durumdasınız onu yorumlara bir yazın. Devam ediyoruz. Abimizin kıç kemiği kırıldı zaten burada muhtemelen diye düşünüyorum. Çok kötü düştü. Bu ne? Ayağına dövme mi? Yok. Çorap yırtılmış onu göstermemek için. Boxer, boxer'ın orası mı yırtıldı? Nasıl becerdin onu? Evet. Yine bir spor salonu faciası. Yanlış bir şey yaptın. Yanlış bir şey yaptın. Allah! Oh. Allah cezanı vermesin. Gitti. Çocuğun geleceği bitti ya şu an. Hızlıca devam ediyoruz. Kamyonet. Abi düşme. Devrilecek, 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 devrilecek. Ne? Ne? <laughs> Adamın ko- şey böyle yürüyüşü, koşuşu bile komik. Konuşamadım lan. Abi bir şey diyeceğim. Şu nasıl yaşandı? Kamyon düştü. Motor aksamı gidiyor. Çok garip bir şey oldu. <laughs> Oğlum çok komik videolar ya, bak gözümden yemin ederim yaş geldi. Şu an görüyor musunuz? Gözümdeki yaşları görebiliyorsunuzdur umarım. Devam ediyoruz. Bir kuş. Heh, kendini kapat onun üstüne. Aynen. Aferin sana. Aferin. Devam. O sırtındaki ne lan? Allah! Oo! O sonradan fark ettim. Ay! Örümcek, adamın sırtında örümcek vardı. Allah'ım yemin ederim ben çok tiksinirim öyle şeylerden. Bak şurada bir yerde ufak bir böcek ya da örümcek göreyim yemin kafayı yerim yani. Devam ediyoruz. İçeride kalabalık bir ses var. Ne yapıyorsunuz lan burada? Dedikodu mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Toplanmışlar hep beraber dedikodu yapıyorlar.
Polis Faruk.
Tamam sus artık. Sus tamam. Dokundu sadece, sus artık. Çok tatlısın ama sus artık, vallahi gülesim geliyor. Yeter. Oh tamam güzel. Ne yapıyorsun lan? Abo, ne yapıyorsunuz lan? Terbiyesizler. Ne yaptı onlar anlamadım. Muhtemelen
Sen hiç Kore dizisi izleyip de altyazıların sana yalan söylediğini fark ettin mi?
Evet arkadaşlar, yalan söylüyor.
Mesela kızın biri diyor ya. Oppa! Altta da kardeş yazıyor ya. Kardeş değildir o. Kindir o. İhanettir o. Üç yıl.
balonlardan birinin içinde su var. Yüzde bir milyon.
Abi çok eğleniyor şu an. <laughs> Ya o vallahi unutuyorum ben, yemin ederim ya. Oğlum gülmeme challenge oldu mu yemin ederim unutuyorum. Bir de gülüyorum. Kaybetmeyecektim ben bu challenge'ı. Neyse arkadaşlar şöyle bir kolonya takviyesi yapalım. Videonun başında vermeyi unutmuştum. Ya ben kendimi bazen şizofren gibi hissediyorum böyle kolonya vererek falan ama bu aramızdaki bağı güçlendiriyor arkadaşlar. Şu an beni izleyen herkes Emre Özdemir'in neden kolonya verdiğini, verdiğinde insanların ne kadar mutlu olduğunu tahmin edebiliyordur diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Camı mı kırdı o?
Slap these jeans, bitch.
Abla yırtılan neydi? Hayır bak. Oğlum ne yapıyorsunuz bunlar?
Holy fuck. Oh no!
Abi çok kötü bir şey şu. Siz ne yapıyorsunuz?
What?
Düşünsenize bir evladınız oluyor ve baba bak ne buldu. <laughs> Orada da böyle bir şey var. Damat geline mi dönüyor? Aa hayır! Hayır hayır, Allah kahretmesin. Uy. Abi uyan ya Allah. La fare içine girdi, alo. Abi. Oo, oğlum işte adam var ya, garip bir tepki de vermedi la. Aa. Horoz. Ya sus sus lütfen sus. Köye gittiğimde özellikle şu horozların durmadan böyle bağırması falan var. Beni çok sinir ediyor ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyin. Şimdilik kendinize... Bir dakika bir şey diyeceğim. Getirmeyin mi dedim? Videoya like atın, kanala abone olun. Ee, sonra bildirimleri kesin açın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yatağımdan hasta olarak uyandım. Şu an gözlerimden anladığınız üzere hastayım. Boğazlarım felaket ağrıyor. Bu aralar bir salgın varmış. Ateş, ishal, baş ağrısı, göt ağrısı hepsi bir anda geldi. Yani sizin için hasta hasta video çekiyorum. Bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Bak boğazlarım şu an felaket acıyor. Zor konuşuyorum. Bugün dünyanın en şanslı insanlarını izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videoyla başladık. Dünyanın en şanslı insanlarından birisi olabilir. Şu hayatta benim asla başıma gelmez. Bunu nasıl becerdin hiçbir fikrim yok. Daha önce böyle bir video izledikten sonra ben bu oyunu oynamaya gittiğimde bunu denedim ve top başka adamların standına geçti ya. Gerçekten çok utanmıştım onu yaptıktan sonra. Yani videoda olan her şeyi denememek gerekiyor. Evet, burada ne oluyor? Top delikten geri çıktı. Gitti gitti. Ne? Bunu nasıl becerdin lan? Bir dakika dur. Bunu nasıl yaptın? Adam topa vurdu, delikten geri çıktı gitti, diğer deliğe girdi. Çok man... Ya ne oldu oğlum orada? Evet, burada ne oluyor? Kadın bayağı şaşırmış gibi bakıyor. Çocuğun elinde bir iPhone telefon mu? Ne oluyor lan orada?
Ne bu? iPhone'lar var. iPhone'un içinden farklı bir telefon mu çıkartmış? Anla... Anlayan varsa yorumlara yazabilir mi? Ben hiçbir şey anlamadım bu videodan. Evet, bu videoda oluyor. Bir de kamyon. Allah kahretmesin. Arabanın içinde biri var mı? Arabanın içinde adam öldü. Allah. Aa! Aa! Bir şey diyeceğim. Allah'tan ilk başta vuran teker iyi ki vurdu. Nedenini söylüyorum bak şimdi. Bak ilk tekerlek arabaya değiyor. Bu adamın arabadan inmesini sağlıyor. Adam kapıyı açıp tam inerken kafasının üstüne bir lastik daha düşüyor. Allah'tan o ilk teker düşmüş, yoksa bu adam şu an hakkın rahmetine kavuşmuştu. Evet, burada Gucci bir çanta. O çantayı bedavaya mı aldın sen? Bir dakika, sıfır, sıfır euro. Bravo, nasıl becerdin bunu? En çok istediği çantayı sıfır euroya almış. Yani çok garip. Bir de Gucci yani. Gucci, Prada, Depresyon, Prada. Evet, burada ne oluyor? Alttan bir şey gitti. Ee, kasiyerin oraya geldi.
Geliyorum. Arkadaşlar benim yüzüm gözükmesin.
O ne lan?
Böyle kolayca gözüküyor.
Evet, şanslı olduğunuzun farkındayım ama o size vuran şey neydi onu anlayamadım abi ben, bir dakika. Ne bu? O kadar hızlı geldi bir anda çarptı falan. Çok garip lan. Evet, burada karlı hava, çarpma çarpma. Aa, hayır hayır, banka çarp. Yemin ederim usta şoförmüşsün abicim. Helal olsun bak. Frene bassaydım muhtemelen o araba daha çok kayacaktı ve oraya bir yere vuracaktın. Ya arabaya ya banka. Ama adam frene basmayarak sonunda en böyle yavaşladığı anda el frenini çekerek yönünü değiştirmesi muhteşem bir hareketti. Evet, burada ne oluyor? Abimiz telefonla oynuyor. Ee... Aa, adam saliseyle hayata döndü, yemin ediyorum bak. Adam şöyle hafif ileri gelmese kafasına düşecek mermer ya. Yemin adamlar bu şanslı insanlar değil abi, bu ölümden son anda kurtulan insanlar. Evet, kaykay yapan abimiz. Muhteşem bir arabacak çalımı attım. Bravo kardeşim. Onların ayağına normal gelseydi yani bayağı söverlerdi sana diye düşünüyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Evet, takla yarışı mı? Takla atıyorlar. Karşılarında biri geliyor. Bayağı başarılı. Önceki kadar şaşırtmadı önceki videolar kadar ama güzel. Bu ne? Hmm, topa vurdu. Suya girdi çıktı. Yok artık girmez o. Nasıl? Nasıl ya? Nasıl oldu bu? Bir dakika. Bunu yemin ederim var ya, bal şansı mı? Dünyanın en şanslı insanı mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama şu an bravo, tebrik ederim vallahi. Çok şanslısın. Keşke bu şansını başka yerlerde deneseydin. Evet, bu sporun adının tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Adam tam alkış yaparken eline topun geldiğini fark etmeden topu eline alıyor. Fark ettiniz mi? Bak buna mesela şans derim ben. Bu ne? Ablamız dart oynuyor. Ne oldu? Neye şaşırdı bu kadar?
Dart oynuyor.
Ay.
Nokta atışı mı? Abla bunu nasıl becerdin ya? Bak şunu var ya bir kere hayatında bir kere tam ortasından vurayım var ya, yani istediğiniz her şeyi yapacağım ya. Evet. Aa, bu videoyu biliyorum. İtfaiye yandan gidiyor, arabada yangın çıkıyor. İyi hastanın yanına doktor hemen yetişirmiş diye bir laf mı vardı? Öyle bir şeydi. Onun gibi bir şey olmuş şu an. Arabada yangın çıkıyor, itfaiye yanından geçerken durup onu söndürüyor hemen. Ya yemin ederim dünyanın en şanslı insanısın. Adam direkt ölümden kurtuldu ya. Hem canını kurtardı hem arabasının yanmasını kurtardı. Yani bu video için şu ana kadar en şanslı insan diyebiliriz. Burada ne oluyor? Evet. Evet. Evet, geri onun üstüne düş zaten. Geri, sen oraya düş zaten. Bize olsa var ya yemin ederim karın üstüne yirmi takla atmıştık. Evet, buradaki abimiz e, çok da şanslı sayılmaz, bu hayat e, hilesi bulmuş. Böyle bir şey var. Şurada e, puan kastırıyor kendine. E, bu bir hile arkadaşlar. Bu başka bir şey değil. Ya boğazım çok ağrıyor, kusura bakmayın. Konuşamıyorum şu anda. Evet, bu abimiz ne yapıyor? Vurdu topu. Ya bu, bu yemin ederim şans bunu. İstesen yapamazsın ya. Bir daha at desem yemin ederim yapamazsın abi bunu sen. Evet, burada oha tavayla timsahla kavga ediyor adam. Adamın elinde tava var, sadece timsahı kovalıyor bununla ya. Manyak mısın abi? Yemin ederim var ya şöyle bir ıstırsa yemin ederim yok olursun. Evet, takla atacaktı kardeşimiz. Ablanın kafasına vursaydın ben de senin kafana vururdum yani. Öyle salak salak hareketler yapma yayı yolunda. Burada ne oluyor? Evet. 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 Aa, gol mü oldu? Gol mü oldu? Bir şey... Hakem mi? Hakeme mi çarptı? Oğlum adama yanlışlıkla çarptı, gol oldu bak. Bak top adamın ayağının kenarından <laughs> geçti. Ya yemin ederim çok şanslılar ya. Keşke böyle Beşiktaş da artık şansa bala gol atsa da puan alsa ya. Bıktım artık yenilmekten ben. Yönetim istifa. Her yerden çağrı yapıyoruz. Yeter artık istifa. Devam ediyoruz. Burada bir oyun. Oyun. Bu oyunun ne olduğunu biliyordum ama ismini hatırlayamadım şu an. Oraya çağır. Ney? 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 Bu ne? Bak binde bir olacak şans bu ya. Burada ne oluyor?
Arkadaşlar ben buradayım bu arada, sesim gelmiyor.
Basketbol oynuyorlar. Evet. Yaz. Hadi lan oradan.
Ben ses vermiyorum.
Hadi lan oradan. Bunu bile isteye yapmış olamazsın kardeşim. Bu tamamen şans ya. Çocuk belki bile isteye yaptım onu demiş olabilir ama değil bence. Yüzde yüz şans o. Evet, yine bowling oynuyorlar sanırım. Topu attı. Bak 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 bak. Topu nereye attı bak. Gördünüz mü? Bak diğer topu vurdu hemen. Ya abi ben yapınca niye olmuyor bu? Ben yapınca neden olmuyor bu ya? Evet, burada da alabildiğin kadar parayı al, senin olsun hepsi diye bir şey yapmışlar. Elinde bir şey var, onunla paraları koyuyor tabağa. Koyamıyor şu an ama. Koyamıyor, koyamıyor ama bayağı almış. Oo, biraz daha koydu, güzel. Aldığının hepsi senin arkadaşlar. Böyle bir yarışma bu. Evet, bir penaltı atışı. Kaleci kalede. Abimiz topa vuracak. Vurdu, direkten döndü. Lan lan Allah seni bildiği gibi yapsın. Nasıl becerdin onu? Top direkten döndü. Bir daha vurdu adama. <laughs> Adam topu yanlışlıkla kurtardı. Burada ne oluyor? Adam iki tane böyle demir para vermiş. O demir para karşılığında on bin dolar para almış. Nasıl oluyor abi o?
Bir şey diyeceğim. Çok değerli bir para olduğu için bu kadar para veriyorsunuz o iki demir paraya. Hani şey olabilir, bazen hani insanlar şey yapıyor ya, gömü falan buluyorlar da o gömüde mesela ufak bir şey çıkıyor. Ama onun değeri çok yüksek olduğu için çok büyük paralar veriyorlar. Acaba onun gibi bir şey mi diye düşündüm de adam bayağı şanslı yani, iki demir parayla on bin dolar para aldı. Burada ne oluyor abi? Oluyor abi. Evet, evet, bu şans değil de ne? Bu şans değil de ne? Evet, burada da e, elmayı böyle gönderip çatalla tutmaya çalışıyorlar. Eğer kimde kalırsa o hesabı ödeyecek arkadaşlar. Devam ediyorlar. Evet, hepsi tutmaya devam ediyor. En son kimde kalacak? Ee, bitti mi? Ee, kim ödeyecek hesabı şimdi? Kendi aranızda ödeyin, Alman usulü. Yok, olmuyor. Devam ediyorlar. Bıçaklarla bu sefer. Ha, hadi biriniz düşürsün artık. Hadi. Hadi biriniz düşürün artık lütfen. Lütfen artık hesabı ödeyecek birisi lazım. Gönder. Hop. O, o da tuttu. Ee abi. Ee hesabı kim ödeyecek? Bence Alman usulü en mantıklısı. Evet, burada kardeşimiz bir gevrek yapıyor. İçinden metal bir şey çıkmış. Bu metal şeyler de değerli bir şeyler mi? Onu anlayamadım ben. Ne işi var bunların burada? Kendi bile- bileklik mi yaptın ondan kendi? Oha lan, gevreğin içinden bileklik mi çıktı? Yoksa bilekliğinin aynısından gevreğin içinden mi çıktı? <laughs> Kafam yandı şu an. Evet, burada bir ağaç düşmüş arabanın kenarına. Allah'tan arabaya hiç zarar vermemiş. Şuna bir bakar mısın? Arabaya gram hasar vermemiş ya. Abi bak işte helal yolla alınan araba, mal böyle oluyor işte. Adam helal yolla alnının teriyle çalışıp almış ki bu arabaya zarar gelmemiş. Yüce Rabbim sen nelere kadirsin ya. Evet, burada ne oluyor? Ne oldu orada? Top. Ne oldu?
Arkadaşlar burada sona erelim.
Basket mi girecek? Evet. Yani binde bir yaşanacak şeylerden
Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri tüm haline getir, getirirseniz, hatta videoyu kapamadan önce eğer arkadaşım açarsa arkadaşımla konuşacağım. Şöyle arayalım. Şu an görebilirsiniz. Dünyanın sonuna. Ne yapıyorsun? Oğlum neredesin lan sen?
Oğlum sen şu an neredesin? Hasta mı? He. Kanka sen oraya gidince çocuğu göstersene bana. O çocuğa gidiyorsunuz dediniz ya. Nereye? He. Tamam, görüşürüz. Eve gidince ara P U B G atacağız. Hadi bay. Neyse, bu video bu kadardı. Yüzünü gösteremedim ama bir short videosunda atacağım bunu. Bu videom bu kadardı. Kanala abone Ay ne oldu lan? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.